Vardır yani kuş vardır.
Evet.
Ona e,
Öldürüp öldürüp onları aşağı atıyor ağaçtan. Tırtarı.
e, ne diyorlar buna?
Tırtıl.
Ekosistem diyorlar, ekosistem.
Tırtıl ama sürüyle geliyor bir ağaca.
He.
Ağacı yani kurutan bir hayvan.
Onlar sonra kelebek oluyor ama.
Tırtıl. Ya bilmiyorum, ağacı kurutabiliyor abi.
Cenab-ı Rabbil Alemin
Evet.
Öyle bir kurt.
Cenab-ı Rabbil Alemin doğayı, hayvanları, insanları güzel bir şekilde yaşasın diye yaratmış. Biz ne yapıyoruz? Canlıları öldürüyoruz. Kuş ne yapıyor?
Hayır yok, biz şey gibi besliyoruz. Ee, kendi mübarek. Kendi onlarla meşguliyette.
Şimdi biz o kuşu öldürünce ne oluyor?
Cenab-ı Allah.
Tırtırlar ağaçlara zarar veriyor.
Abi sen gidiyorsun parayla alıyorsun.
He.
Para, para, para. Öyle bir bade gibi cennet suyu yaratmış dağın, kayaların içinde.
He.
Doktor bak ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Yüksekte. Atmacayla kartal.
Bak ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Kartal hiç böyle ufak bir su içme yok. İçecek suyun en güzelini içiyor.
Yüksekten içer diyor. Bak.
Yüksekte. Ya yangın çıkacak, hiçbir zaman ölmez.
Evet.
Çünkü yangının çıktığı yer nere?
Aha.
Onlara hiçbir şekilde uğrayamaz.
Evet.
Aynen.
Yani yavrusu da yavruları, yavruları da kayanın tam sağlam yerinde.
He.
Yavruları. Yani yuvası.
Evet. Evet evet.
Yüksek, yükseklik kayanın sağlam yerinde yuvası. Yani yangın olamaz yani, uğrayamaz olduğu yere.
Kartal Kartal yükseklere yaparmış yuvayı zaten.
Hey abi yani. Atmacanın büyüğüyle kartal. İki tane.
Evet. Atmaca da öyle.
En güzelini yani suyun onlar içiyor. Cennet suyu. Bedava.